Easter Gamers TV'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kraven Manor'ın ikinci bölümüyle maceraya devam ediyoruz. Uzun bir süredir, yaklaşık 3 gündür video gelmiyordu. Biliyorum kanala ama yoğunluğumdan dolayı bu. Bu akşam hatta saat 6'da da bir canlı yayınımız olacak. Canlı yayın yapacağım ve videolarda artık sıklıkla gelmeye devam edecek. Yalnız biz buraları geçmemiş miydik? Bir önceki bölümde bu puslu puslu ortamlar yine. Hadi bakalım. Hop. Buraları geçmiştik. Şuradan yatağı hareket ettirmiştik diye hatırlıyorum. Oyun save sistemi gerçekten sıkıntılı. Tamam, şuradan ilerlemiştik. İyi, çok uzakta değiliz. Şuradan da bir zımbırtı çıkacaktı diye hatırlıyorum. Evet, şeyde değiliz yani. Save'den son kaldığımız yerden uzakta değiliz. O güzel. En son bir kapıyı açamıyorduk. Boyuna kanlar çıkıyordu etrafa. Onu hatırlıyorum. Kuyudan kanlar çıkıyordu. Hah, işte burası. Tam bu noktada aslında ikinci bölümde kalmıştık. Burayı becerememiştik ve ama ilk bölümde kalmıştık. Şimdi buradan bir daha şu kapıya bir bakayım ben. Abi kapı yok. Aa tamam. Burada diyor ki şişeler, şu aşağıdaki şişeler bize yardımcı olacakmış. Her şişe bir şeyi belli ediyor sanırım. Bir anahtar, bir puzzle'ın bir parçasını temsil ediyor. Şimdi onu çözmeye çalışacağız. Buradan bakıyoruz. Bu sesi halletmemiz gerekiyor. Yani bu sesi yakalamamız gerekiyor arkadaşlar. Kapımız yine kilitli. Evet, dediğim düşündüğüm gibi şişelerle bir şeyler yapacağız. Aha. Bir tanesi gitti bile. İkinci de gitti. Yeşil. Baştaki kırmızı sondakini işaret ediyor demek ki. Bir saniye. Abi. Abi bunu değil, çıldıracağım. Atma. Aldığını da yere bir atma ya. Dur at bakayım, aşağı atabileceğiz mi? Atamıyoruz mu? Gel bakayım. Abi. E'ye basın tutup R şeyle atmıyor muyuz ya? Mouse'un sol kliğiyle atmıyor muyuz? Ben çıldıracağım. Şişelere geldik ya. Tamam, yeşil baş demekti. Yeşili bir aşağı gönderelim. O ne? Abi al şunu kuyuya at ya. Tamam, bu güzel. Bu güzel. Şimdi bu mu? İki tane bildiğimiz var ama iki tane de bilmediğimiz var.
Çek abi onu. Abi bug'ına başlayacağım. At şunu kuyuya artık. Çıldıracağım ya. Lan dilek kuyusu sanki. Aa, siyah çektim, içinden siyah çıktı lan. Bu siyah mı acaba? Bu siyah mı yoksa şu baştaki siyah mı? Aha. Çilink etti. Bu ne? Aha bu da oldu galiba. Bir saniye. Gel abi siyah. Gel abi sen. Ne oldu lan? Allah'ın bug'a girdi. Kaldığı yere bak. Ya beni şunun içine at, çıldırtma beni ya. Ha güzel. İlki oldu. Siyah biri tam bu siyahmış. Bu bir. Şu yeşil 2'yi oluşturacak şimdi. Bu yeşille 2'yi yapacağız. Yeşille 2'yi yapacağız. Ay beni. Oğlum bir git. Bak bakıyorum. Evet bu da oldu. Süper. Şimdi tamam. Süper süper. 3 de oldu. Tamam. Yani siyah, açık yeşil, yeşil ve koyu siyahmış. Yani koyu siyah ne lan? Ha, yani full siyahmış. Üzerinde işaretli olmayan. Ve çilink diyoruz. Kapımız açıldı. Ha, kapının sesi geldi zaten. Haydi bakalım. Gümbür gümbür. Hep bu ibnenin yüzünden her şey ya. Anam. Şey olacak sandım. Böyle bağıran kadın çıkacak sandım. Bağıran surat. Hep o pezevengin, o portredeki pezevengin yüzünden bunlar. Hoppa. Burada şarap mahzenleriyle ilgili kitaplar var. Anam ne oldu lan? Nasıl bir yere geldik oğlum? Başka bir dünyaya açıldık lan kapıyı açınca. Hop asansör mü o? Abi. Allahu Ekber aha. Abi karanlık tüneller, böyle deney yerleri. Bak bana göre değil. Aha Kraven işareti. Kraven Manor. Kraven Manor. Manor. Burada değil. Burada değil, burada değil, burada değil. Abi bugün 23 Nisan ya. Cıvıl cıvıl bugün de oynadığım oyuna bak. Aha. Hop. O ne lan? Surat mıydı onlar? Babacığım ne yapacağız? Oğlum hiçbir bok gözükmüyor. Cam mı var yok mu? Belli değil anasını satayım ya. Bu ne? Oha. Şey, tel testere mi deniliyor ona? Kıl testere mi? Kıl testere var anasını satayım.
Ne oluyor lan? Allah! Ananı satayım. Ah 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 ah. Nereye kaçacağım? Nereye kaçacağım? Kaç! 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 Muzaffer! Allah! Bırak beni! Bırak beni! Bırak beni Muzaffer koş! Muzaffer koş! Anam! Muzaffer! Koş Muzaffer! Muzaffer koş! Koş lan koş! Koş! Bu ne? Ne yapacağız? Ha, anam! Ay! Aha! He he! Geri zekalı. Geri zekalı. Öyle geberirsin. İt oğlu it. Has! Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor? Ne oluyor? Öldü mü lan? Kayboldu mu? Aha orada asılı vardı bir tane. Abi koyarım asılısına da ben niye gidemiyorum? Lan görünmez camlar da yok oldu. Ama camlar da görünmez oldu. Geçemiyoruz. Nereden gideceğim ya? Devam abi. Ay beni burada da mı cam var? Bu ne? Burada da cam var. Lan nereden gideceğim? Şuradan yardırayım. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Hadi abi. Ay camına lan. Ay bin camına ya. Yürüs. Abi. Koş lan. Ah. Gidemiyorum oğlum. Puzzle'ına koyarım. Aha. Vallahi çıktım. Çıktım, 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 çıktım. Oy. Ortamın sesi değişti lan. Ağzına sıçtım bibisi. Nasıl bir bok yediysen artık. Allah ne oluyor lan? Ay ocak yanıyor. Ne ocağı? Ev malikane yanıyor. Anasını satayım kaçın. Kaç kaç kaç. Muzaffer yanacağız. Yanarak gebereceğiz. O ne lan? Get out. Çık dışarı siktir git. Biz de onun için uğraşıyoruz oğlum. İzin verin de çıkayım lan. Kimseyle alıp veremediğim yok benim. Abi. Aha siktir. Aha bir. Şurada da var. 2. Süper. Aha bu da 3. Hadi hadi oğlum gebereceğiz. Alev geliyor arkadan hadi. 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 Aha kurtuldum. Arkadan bakın. Oho gelen yok gelen yok. Ananı sikeyim. Ay ay. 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 Nereden geldi o? Nereden geldi o? Aa! Geber. Oç. Sık. Geber. Ay. Aha içinde kayboldu. Öyle yerler adamı eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek. Öyle yerler adamı. Abi.
Hadi hadi, niye ağırlaştık lan? Allah! Lan nereye düştük? O ne lan? Aha bir şey oluyor. Get out, siktir git diyor bunlar da. Oğlum ona çalışıyorum zaten. Bırakın da çıkayım. Aha duvar hareket ediyor. Aman ya Rabbi neler oluyor? Kulfallahu. Neler oluyor lan? Bu nasıl bir fizik motoru ya? Ay ana dur. Zıplayamıyorum. Aa! Ana Allah yanıyor. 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 Muzaffer yanıyor. Koş eşşoğlu eşek. O kadar yaratıktan kaçtık. Alevler içinde mi yanacağız? Güzel. Hadi. Hadi. O ne lan? Bas. Sehpaya bak. Yürü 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 yürü. Atar atar gidere gider. Yürü bas ya. Ne oluyor oğlum? Oyun bitiyor mu lan? Aha. Aman ya Rabbi. Dayı orada atara kalktı. Allah'ım yukarı kaçayım da orada kaçayım. Aa! Ay. Ne oldu? Aha kapı kapı. Oğlum yaratık mı geliyor? Ne oluyor? İçine çekiyor. Aa! İsmail! Bitti mi lan oyun? Ne oluyor? Anam! Aha. Biter mi abi? Burada oyun mu bitermiş ya? Daha dur anasını satayım. Ne bok yedik ki? Yine bayıldık artık burada. Oğlum biz buralar yanmadı mı? Niye buraya geldik tekrar? Aha. Ne oluyor lan? Ananı satayım. Lan! Heykel mi olduk? Anam! Anneanneni! The End mi? Lan böyle oyun mu biter? Allah sizin bin bir belanızı versin. Allah sizin belanızı versin ya. Şerefsizler. Of. Lan böyle oyun mu biter ya? Hiç beklemiyordum vallahi arkadaşlar. Kraven Manor'ın sonuna geldik. Bilseydim tek bölümde çıkarırdım ben bu oyunu. Ben uzun bir oyundur diye bekliyordum. Kraven Manor böyle bir oyundu. Korku oyunu serilerimizin başıydı aslında. Daha çok korku oyunu serisine devam edeceğim. PlayStation 4'ten olsun, işte Xbox'tan olsun, PC'den olsun olabildiğince korku oyunları da oynamaya çalışacağım. Bunlar dışında bugün gün içerisinde dediğim gibi saat 6'dan sonra bir canlı yayınımız olacak. 6'da başlayıp 6'dan sonra devam eden bir canlı yayınımız olacak. Ayrıca kanalımızda videolar devam edecek arkadaşlar. Gelmeye devam edecek. Hızlı bir şekilde, çünkü benim geçen haftadan beri bir yoğunluğum vardı ama artık o yoğunluk bitti. Şu anda da 10, 2, 4, 7, 9, 14 mü 15 kişiden oluşan bir şey görüyorsunuz şu anda yapımcı ekibi. Evet, zaten bu kadar insandan böyle bir oyun çıkardı. Bu kadar az sayıdaki bir insandan. Neyse. Dediğim gibi kanalımıza videolar gelmeye devam edecek. Hızlı bir şekilde ve canlı yayınlarımız artışa geçecek arkadaşlar. Daha çok canlı yayın yapmaya başlayacağız artık. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek, daha doğrusu bir sonraki videoda, bir sonraki seride görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Facebook kanalımızı, yani açıklama kısmındaki linklere tıklayarak kanallarımızla bizi takip edebileceğiniz bağlantılardan bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. 23 Nisan Çocuk Bayramınız, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. İnşallah daha önce 23 Nisanlar görürsünüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.